Kızım ver terliğimi sen bana. Hadi aşkım benim terliğimi ver bana. Ama bak terliğimi oynaya oynaya yırttın ama. Ama yırtıldı terliğim köpük. Hadi kızım bak delik dizlerin duruyor senin. Bak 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 bak. Bak nasıl terliğimi delmişsin. Oynamak istiyorsun. Diğer terliğimin diğer ucu nerede? Nerede diğer terliğim? He? Gel. Gel bakalım. Hadi bak. Bak bak bak. Koş. Koş. Bakın arkadaşlar. Bakın terliğimi ne hale getirdi. Bak. Bak şimdi öteki terlikli ver. Aşkım. Seni yerim ben. Benimle oyna diyorsun. Canım sıkıldı diyorsun. Anlıyorum seni ama köpük. Hadi kızım. Hadi annem benim. Hadi benim pamuşum benim. Aşkım benim. Seni valla ah, aldım. Aldım. Bak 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 bak. <laughs> Bak. Hadi atıyor. Yakala. Hadi koş. Getir. Aferin pamuşuma benim. Hadi ver bakalım bana. Hadi ver. Seninle bugün oynayamadım. Hava yağmurluydu. Bak canı sıkıldı benimle oyna diyor. Azıcık benimle ilgilen anne diyor. Azıcık benimle ilgilen diyor. Bırak şunları diyor. Değil mi? Dersleri bırak, danışanları bırak diyorsun değil mi kızım? Bırak şu danışanlarla ilgilenmeyi. Benimle de ilgilen diyorsun. Aşkım. <gasps> Ah! Yırttın mı bakayım? Ha? Yırttın mı? Hayır yırtmamışsın. Ver. Hadi kızım bunu açacağım. Bak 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 kandırık yapayım hadi. <laughs> Dur. Dur açacağım dur. Dur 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 dur. Dur. Evet kandırdık aldık. Dur gel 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 atıyorum. Tamam hadi koş. Koş. Koş kandırdık. Bir. Dur. <laughs> Dur bırak şunu. Köpük daha atmadım dur. Köpük. Başka açacağım. Bak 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 başka açacağım. Bırak hadi. Baş, bak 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 bunu açacağım. Bak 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 bunu açacağım. Bak. Hadi. <laughs> Dur. Tamam gel. Gel gel hadi koş. Koş. <laughs> Yerim ben seni. Ben seni yerim kız. Çok mu canın sıkıldı senin? Gel aşkım benim. Gel aşkım benim gel. Çok canı sıkılmış benim kızımın. <laughs> Yakala. Puu, hadi. Getir. Aferin benim pamışıma. Ver. Aşkım ver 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 ver. Ama vermezsen nasıl açacağım? Gitti terlikler. Gitti yirmi lira. Hadi ver bırak. Hadi. Hadi benim tatlı kızım. Hadi benim pamuşum. Annem bir, iki, üç. Hoppalak. Hadi bırak. Hadi bırak annem. Hadi. Hadi köpük. Ay, tamam iyi o zaman tamam. Ben de atmıyorum o zaman. Tamam. Ya bana ver ya da bırak. Karar ver.